Herkese merhaba, ben Biltim'den Şerife Karaoğulları. Bu video içerisinde modeling altında bulunan Edge Blend ve Chamfer komutlarından bahsedeceğim. İlk olarak Edge Blend ile başlayalım. Edge Blend içerisinde bir kenar seçildiğinde bu kenara istenilen radius değeri verilerek aslında kenarın yuvarlatılması sağlanır. Burada çıkan oklardan da sürükleyebilirsiniz ya da değerinizi burada gördüğünüz kutucuğa da yazabilirsiniz. Örneğin ben bu kenar on milimetre radyüse sahip olsun isterken bu kenar yirmi milimetre radyüse sahip olmasını istiyorsam farklı iki komut atmak yerine komut içerisinde bulunan Add New Set seçeneğinden yararlanıyorum. Buradaki onu oluşturduktan sonra Add New Set dediğinizde listeye bu on yazıldı. Artık yeni bir kenar seçerek farklı bir radyüs değeri verebilirsiniz anlamına geliyor. Bunu da Add New Set diyerek bu listeye yazdırabiliyorsunuz. Revize yapmam gerekiyorsa listeden seçip burada gelip tekrar değişiklik yapabiliyorum. Ya da bunu kaldırmam gerekiyorsa buradan gelip remove diyerek de bu seçeneği kaldırabiliyorum. Farklı bir seçenek Variable Radius seçeneği. Değişken geçişli bir radius'a sahip olmak istiyorsam, örneğin başlangıç olarak bir nokta ve bitiş olarak da bir nokta belirledim. Bu noktada başlangıç radiusumun beş olmasını istiyorum. Enter'a bastım ön izleme için. Bitiş noktamın da yirmi olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi beş ile başlayan yirmiye doğru devam eden değişken geçişli bir radyus elde etmek istediğimde kullanıyorum. Sadece başlangıç ve bitiş değil, ara noktalar da oluşturabilirsiniz. Bu ara noktaları pozisyonlarken de buradaki seçeneklerden yerleştirme, pozisyonlama seçeneklerinden faydalanabilirsiniz. Eğer bir mesafe biliyorsanız mesafe kullanarak, eğer bir yüzde değer biliyorsanız yüzde değer kullanarak buradaki gibi noktayı pozisyonlamanız mümkün. Bir noktayı kaldırmak istiyorsam üzerine sağ tıklayıp remove diyebiliyorum. Bu şekilde kaldırma işlemi yapabilirim. Şu an keskin bir geçişe sahibiz. Eğer biraz daha yumuşak geçişler elde etmek istersek soft seçeneğini aktifleştirebiliyoruz. Keskin bir geçiş oluşturmaktansa yumuşak değişken geçişli bir seçenek oluşturmamı sağlayacaktır. Diyelim ki bir köşe radyüsüm var. Köşe radyüsü için üç tane Edge Blend attım. Burada gördüğünüz köşe üzerinde oynama yapmak istiyorum. Biraz daha yumuşatılmasını istiyorum örneğin. Bu kadar keskin olmasını istiyorum. Bunun için kullanılan seçenek de Corner Setback seçeneği. Burada gördüğünüz gibi Endpoint kısmında bu köşe radyüs noktanızı seçiyorsunuz ve burada istediğiniz oklara tıklayarak hangi tarafın ne kadarlık bir distance'da gitmesini istediğini söylüyorsunuz. Böylece daha yumuşak geçişli bir radyüs, daha köşe keskin olmasındansa daha yumuşak bir radyüs olmasını tercih edebilirim. Burada gördüğünüz gibi bu seçeneği de Corner Setback ile elde ediyorum.
Bir tane kenara dokundum ve boydan boya beş milimetrelik bir radyüs oluşturdu ama ben boydan boya değil de bir bitiş noktasına sahip olmak istiyorum. Ve bu bitiş noktası diyelim ki otuz dört milimetrede. Yani buradaki mesafesi otuz dört milimetre gördüğünüz gibi. Bu şekilde bu noktada bitmesini sağlayabiliyorum. Tüm kenar boyunca gelmesini istemiyorsam. Ya da bir başlangıç da verebilirim. Başlangıç ve bitiş arasında tam ortada olmasını da sağlayabilirim. Birini diğerinin üzerinden geçirirseniz burada gördüğünüz gibi az önceki işlemin tam tersinin yapıldığını da görüntüleyebilirsiniz. Onun haricinde komutu resetliyorum. Tekrar kenarı seçtim. Bu kenar üzerinde tekrar Stop Short of Corner çalıştırıyorum. Burada gördüğünüz gibi belirli bir mesafeye kadar, burada da gördüğünüz gibi belirli bir mesafeye kadar getirdim. Bu mesafeler arasında da istersen bir değişken geçiş vermem mümkün. Bu kısımlarda da bir Variable Radius Point verebiliyorum. Burada verdiğiniz noktalara göre bu aradaki küçük bölgeye de isterseniz değişken bir geçiş tanımlayabilirsiniz. Şimdi chamfer komutunu inceleyelim. Chamfer komutunda Edge Blend'deki kadar seçenek yok. üç tane farklı seçeneği var chamfer'ın. Simetrik olabilir, asimetrik olabilir ya da offset and angle olabilir. Bunları tek tek inceleyelim. Kenarı seçtik. Kenarı seçtikten sonra simetrik bir seçeneğe sahip olduğu için beş milim bir tarafa, beş milim bir tarafa gelecek şekilde pah kırma işlemi gerçekleştiriyor. Burada gördüğünüz gibi. Eğer asimetrik isteseydim dokunduğum kenar neresi ise o tarafa doğru on beş gitmesini isterken diğer tarafa doğru beş gitmesini isteyebilirdim. Yani asimetrik bir pah kırabilirdim. Eğer bir tarafa doğru gitmesi gereken mesafeyi diğer tarafa doğru da gitmesi gereken açıyı biliyorsam, mesela on beş milimetreye on beş derecelik bir açı olması gerekiyor olduğunu biliyorsam bu şekilde offset and angle seçeneğini de kullanabilmem mümkün. Burada da Edge Blend'de olduğu gibi Add New Set seçenekleri var. Yani farklı pah değerlerini aynı komut altında oluşturabilmeniz mümkün. Bunu da asimetrik yapalım. Burada gördüğünüz gibi üç tane farklı chamfer'ım var. Bu üçünü de tek komut altında atabiliyorum. Ve yine liste şeklinde burada bulunuyor. Değişiklik yapmak istediğimde üzerine tıklayabiliyorum. Bir tanesini kaldırmak istediğimde üzerine tıklayıp remove diyebiliyorum. Bir kenarı seçtim. Ben pahın kenar boyunca devam etmesini değil bir noktada kalmasını istiyorum. O zaman length limit seçeneğini kullanmam gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi specify point kısmında bir nokta belirliyorum kendime ve diyorum ki bu noktadan itibaren geleceği kısım kadar, yani ne tarafa doğru gelecekse bunu da seçebilirsiniz, tıklayabilirsiniz. Buradan reverse direction diye çifte tıklayabilirsiniz. Bunu belirleyerek noktanızı konumlandırarak, nokta konumlandırmayı da yine aynı şekilde pozisyonlama kısmından yapıyorum. İstersem yüzdesini biliyorumdur. Örneğin yüzde ellisine gel gibi. Ya da istersen mesafesini biliyorumdur. elli milimetrede ol gibi. Bu şekilde de bunu ayarlayabilirim.
Benim Edge Blend ve Chamfer ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.